Diyarbakır'da 3076 bina ağır hasarlı çıktı. Kahramanmaraş merkezli depremlerden etkilenen Diyarbakır'da 1 boş 7 bina yıkılırken, şehir hasar tespit çalışmaları devam ediyor. Kahramanmaraş merkezli şiddetli depremlerden etkilenen 11 ilden biri olan Diyarbakır'da 1 boş 7 yapı yıkıldı. Bu yapılardan 414 vatandaşın cansız bedeni çıkartılırken yüzlerce kişi yaralandı. Şehirde depremin açtığı yaralar sarılmaya devam ederken yapıların denetimi de sürüyor. Adalet ve Kalkınma Partisi, AK Parti, MKYK üyesi Alaattin Parlak, 5 Mart tarihine kadar şehirde kontrol edilen bina sayısını sosyal medya hesabından paylaştı. Parlak'ın yaptığı paylaşımda, ilimizde 5 Mart tarihine kadar hasar tespiti, ağır hasarlı bina 3076, bağımsız bölüm 9599, orta hasarlı bina 2715, bağımsız bölüm 14193, yıkık bina 28, bağımsız bölüm 458, acil yıkılacak bina 79. Bağımsız bölüm 464, toplam bina 5898 hasar tespitleri devam ediyor, ifadelerine yer verildi.